Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Zagor. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar bayağıdan beri e, FiveM FiveM videoları atıyoruz. Tam e, beş altı aydan beri video atmıyordum. Ee, C S için bir video çekeceğim bugün. Böyle bir yoldaşla da rekabetçi gireceğim. Ee, bundan sonra eğer beğenirseniz farklı oyunlar gelsin abi diye yorumlara yazabilirsiniz. Ne bileyim C S videoları gelmesini istiyorsanız C S videosu gelsin diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o yüzden bir yoldaş giriyoruz hemen. Hemen bir yoldaş girdik. Ee, başka oyunlar gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. İlk defa C S videosu atıyorum. Şu an sesim güzel geliyor değil mi? Tamam, güzel geliyor. Nak haritası geldi şu an gördüğünüz üzere. Ee, normalde bir tane çocuğu davet edecektim. O çocuğun e, şeymiş. Bilgis bilgisayarı kaldırmamış C S için. Sunucunun ismi bu abi. Başka oyunlar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video, videonun altına yazabilirsiniz. Ee, çok büyük güzel şeyler olacak. Ee, bir de videoya kaç like gelsin arkadaşlar. Onu da yorumlarda belirtin. Ona göre like belirleyeceğiz. Devam ki. Sonuna kadar devam ki. Baksana hayat lorke lorke. Bundan sonra kandıracak. Hala bro. Amına koyayım ne böyle oğlum? Hı.
Let's have at it, mates. Move it, son.
Beni arıyorsun. Aa, sesim gelmiyor mu? Sesim...
Hayır abi, sesin gelmiyor şu an. Alo. Abi hala sesin gelmiyor şu an konuşuyorsan.
Ha, alo, sesim geliyor mu?
Sesin gelmiyor.
Geliyor. Geliyor değil mi? Geliyor.
Şu an geliyor, şu an geliyor.
Ha, videodayım, ne oldu?
Abi Minecraft veya Valorant gelecek mi?
Minecraft veya Valorant mı? Ona şey, ben C S girdim. C S videosu istendi öyle.
Hı. Sen hiç açtın mı, YouTube mu açtın?
YouTube.
YouTube'un ismini atsana.
Zagor beş M.
Zagor Fiben.
Aynen.
Tamam. Nasıl yazılıyor lan Fiben?
Patladım ya. Ne?
Fiben nasıl yazılıyor?
F M diye.
Ha. Ne?
Ya Zagor yaz direkt ben çıkarım zaten. Yeşil bir tane profil var.
Zagor yazacağım sadece değil mi?
Ha, aynen. Zagor boşluk F yaz.
Zagor yazdım mı?
Ee, çıkar zaten. Ne?
Remember, this isn't the killing house anymore.
Zagor boşluk F yazdım.
Aynen.
This is real life.
Abi çizgi film karakterleri çıkıyor.
Sen bayramda ne kadar para aldın lan?
Hı?
Bayramda bir şey aldın, bir şeyler aldın mı?
Bin, ben bin lira aldım.
Ah temiz.
Hiç bu kadar beklemiyordum. Şey falan düşüyor ama.
O bin lirayı ne yapacaksın?
Ha?
O bin lirayı ne yapacaksın?
Ne verdim ya? Hiç lazım değil.
Ölüyorum ölüyorum, çok kötü oynuyorum şu an.
Bağış.
Ne?
Ya şeye vermeyi düşünüyorum, bağış kurumuna.
Niye lan?
Lazım değil.
Oğlum bana versene ama. <laughs>
Oğlum yardım isteyenler ne, en azından durumu niye oğlum onların
Hı. Durumum
Come on, chop
yok.
iyi mi?
chop.
Bok gibi bu arada. Yayıncılıkta hiç para gelmiyor.
Lan nasıl bilgisayar aldın o zaman?
Borçla.
Benim şu an oynadığım bilgisayarı görsen.
Borçla aldım.
Telefonumu bile elimden aldılar, sattılar.
Sen bilgisayar mı alacaksın?
Hayır. Benim telefonumu sattılar oğlum. Daha kötü benim.
Oğlum.
Abi. Özür dilerim.
Bir.
Şey yazsana bir YouTube'a yazsana bir.
Çok drop yiyorum amına koyayım. Bir dakika dur. Düşmedi ya.
Zagor'un gerçek adı diye bir şey mi varmış lan?
Bak Zagor F boşluk bırak. F I
Dur bekle, Zagor mu yazayım? Sadece Zagor mu yazayım?
e, F I
Lan sadece Zagor mu yazayım?
e, e, Zagor boşluk F I
Go, go, go.
Aha.
V
Ha.
E M.
E M.
Fivem işte.
Ha, G T A abi. Oğlum dilenci mi geldi lan senin?
Oğlum niye ölmüyor? Aim bok gibi arkadaşlar bu arada. Kusura bakmayın şöyle. Bir. Oy düştü. Helal lan sana. İşte bu kadar ama bakalım. A K alayım. Çocuğun sesi gitti lan bende. Senin bende sesin gitti niye?
Ha?
Senin bende sesin gitti.
Ha, şu an sesin geliyor.
Bak yazdım yazdım.
Gördüm gördüm. Aa, sen şu an yayında değilsin ama.
Abone oldun mu?
Abone o ol, olayım.
Throwing flashbang.
Şey YouTube'a video açacağım ya. Şey atmayacağım, canlı yayın açmayacağım ki.
Tamam dur.
Bir. İşte. Helal lan sana.
Right on. Deploying flashbang. Let's go.
Kasıyor mu kasıyor? Alo. Alo ne oldu ne oldu?
Sen birazdan Minecraft gelecek mi gelmeyecek mi veya Valorant?
Eee C S videosu atacağım oğlum işte YouTube'a.
Birazdan, birazdan.
Birazdan mı?
Birazdan diyorum, geleceğim mi?
Bilmiyorum, bakarız. Bu galiba aptal amına koyayım ha. Birazdan. Oğlum ya sik gibi oynuyorum bak. Bir dur amına.
This is easy. We kill them and then we go home. Grenade! Real man! I tell you, we kill them all.
Ananı sikeyim. Aa oha. Oğlum nasıl yaptın lan öyle? Hadi artık bitir, win win win. Face. Easy peasy. What the fuck? Aa orada. Sağında. Ee, open door, open door, open door, open the door, open the door.
I fear no man.
Oğlum adam mı izledi bu? Uyum Karadeniz uyum. Şu an yedi beş oldu arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ben alacağımıza inanıyorum maçı. Gel direkt. İşte bu. Nice. Nice. Nice face film.
We must work together. Smoke! Throw the flashbang! Grenade!
Of. Ace face to fin. Arkadaşlar daha çok video böyle C S videoları gelmek istiyorsanız ya da e, katılmak istiyorsanız bana Steam'den yazabilirsiniz. Steam ismi böyle belli. Anime'ye çıkıyorum. Ondan sonra e, başka oyunlar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videonun altına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bay bay.